Nitelikli dolandırıcılık suçunda iki yıl bir ay hapis cezasının yatarı nedir? on beş gündür. Nasıl on beş gün? Yapalım. Şu şekilde iki yıl bir ay. Toplam ne kadar ay? yirmi beş ay. yirmi beşi bölelim ikiye, on iki buçuk ay. bir bölü iki infaz var. Zaten bu suç fiili şu an iki bin yirmi dört yılındayız zaten. iki bin yirmi yılının üçüncü ayından sonra işlendiyse denetim süresi bir yıl. on iki buçuk aydan on ikiye çıkaralım. Ne kadar oluyor? on beş günlük bir süreç oluyor. Ceza üç yıldan da daha az olduğu için açık cezaevinde yatar. Kapalısı olmaz. Lakin bu kişi iki yıl bir ay mükerrirlere özgü rejim olarak çekerse o zaman şu şekilde olur. üçte ikisi. iki yıl bir ay yirmi beş yirmi altı ay, üçte ikisi. yirmi beşin üçte ikisi ortalama on altı ay mahiyetinde oluyor. Buradan zaten bir yıllık denetim var. Bir yıllık denetimde çıkardığımızda kişi on beş gün yerine içeride ortalama dört buçuk ay kalma durumu meydana gelebiliyor. Yaklaşık dört dört buçuk ay içeride yatarı oluyor. bir bölü iki infaz durumu herhangi mükerrir durumu olmazsa ortalama on beş gün. Lakin mükerrir olursa üçte iki infaz durumu oluyor. O zaman ortalama üç buçuk dört ay kalma durumu oluyor. Hani bu süreçler yaşanılabiliyor. Bu sebeple bu mükerrirlik durumlarını üzerinde durmak lazım. Nitelikli dolandırıcılık suçunda S S Ç nedir? Nitelikli dolandırıcılık suç-, suçunda S S Ç suça sürüklenen çocuk demektir. Nitelikli dolandırıcılık suçunda suça sürüklenen çocuklar çoğunlukla zaten çocuk ağır ceza mahkemesinde yargılanma durumları meydana geliyor ve işlenilen suç tipinde cezası üçte bir oranında indirilme durumu meydana geliyor. Çoğunlukla zaten bu suça sürüklenen çocuk durumları on beş yaşla on sekiz yaş arasında oluyor. Yani on beş yaşın altında hiç görmedim ben. Ona istinaden suça sürüklenen çocuk durumlarında ceza üçte bir oranında indirim sağlanıyor. O şekilde üçte bir oranı indirim yapılıyor. Nite-, nitelikli dolandırıcılık suçlarında S S Ç suça sürüklenen çocuk demek ve yargılaması çocuk ağır ceza mahkemesinde yapılır. Hmm, bunu da çok sevdim. İddianamede yazan Türk Ceza Kanunu kırk dört delaletiyle yüz elli sekiz bir F son ve T C K yüz kırk iki iki ne demek? Şimdi iddianamede bunu görüyorum. Şu durum meydana geliyor. Nitelikli hırsızlık suçuyla nitelikli dolandırıcılık suçu birbirine karıştırılabiliyor. Oradaki fiiliyat durumlarına istinaden kimi iddianamede şu şekilde yazılabiliyor. Türk Ceza Kanunu kırk dördüncü madde delaletiyle yüz elli sekiz F bir son ve T C K yüz kırk iki iki. Bu sevk maddeleri aynı anda olmaz. Bu çok hayatın olan akışına aykırı bir durum ve hukuka aykırı bir durum. Çünkü T C K yüz kırk iki iki nitelikli hırsızlık suçunun alt sınırı beş yıl ve yargılaması Asliye Ceza Mahkemesi'nde yapılır. Lakin Türk Ceza Kanunu yüz elli sekiz F bir son maddesi nitelikli dolandırıcılık suçu alt sınırı dört yıl, yargılaması Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılır. Burada T C K kırk dört delaleti verilecek en ağır ceza durumu neyse onun üzerinden ceza verilsin. İkisinden birinden seçim yapılsın mahiyetinde. Bu durumlar meydana geldiğinde Asliye Ceza Mahkemesi ve Ağır Ceza Mahkemesi arasında görevsizlik kararı verilebiliyor. Bu görevsizlik uyuşmazlığına istinaden dosya istinaf mahkemesine gidiyor. Örnek veriyorum, neresi olsun, Ankara.
Ankara Ağır Ceza Mahkemesi baktı dosyaya. Bu dosya nitelikli hırsızlık suçu olduğunu düşündü. Dosyayı Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Asliye Ceza Mahkemesi baktı. Asliye Ceza Mahkemesi hakimi de bu dosyanın Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci maddesine istinaden nitelikli dolandırıcılık suçu olduğunu düşündü. Ona istinaden görevsizlik kararı verip dosyayı ağır cezaya gönderdi. Bu duruma istinaden görevsizlik uyuşmazlığı olduğu için dosya istinafa gider. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi istinafa gider. Ona istinaden Ankara Bölge Adliye Mahkemesi gerekli görevli mahkemeyi seçip ona istinaden o mahkemede o dosya görülür. Oradaki T C K yüz kırk ikiye iki ile yüz elli sekiz F bir son arasındaki aradaki fark durumu kişinin iradesinin sakatlanması ve oradaki hile fiili, yani kişinin kandırılıp hani belirli bilişim sistemi materyalleriyle birlikte bir kandırılma durumu, buna benzer fiiller, hani kişinin kandırılması mahiyetinde bir durum meydana gelirse, o kişinin iradesini yaralayacak bir durum meydana gelirse ve bilişim sistemleri de kullanıldıysa bu durum daha çok hani benim düşünceme istinaden T C K yüz elli sekiz bire istinaden oluyor. Lakin o kişi nitelikli hırsızlık suçu varsa müştekiyle herhangi bir ilişki, iletişim veyahut iradesini sakatlayacak bir hile durumu meydana gelmesine gerek yok. Elindeki malı direkt ondan uzak olan, zorlamadan, hani onun farkına varmadan alması lazım. Zorlayarak alırsa gasp olur. O daha farklı bir suç tipi. Onu da ilerleyen dönemlerde açıklarım. Şu an biraz daha T C K yüz elli sekize odaklanıyoruz. Ona istinaden hırsızlık durumlar meydana geliyor. Kişinin hiçbir şekilde haberi olmadan. Lakin kişinin hileyle herhangi bir kandırılma durumuyla ve bilişim sistemlerinin kullanılması yoluyla bir durum meydana gelirse benim naçizane düşüncem dosyanın T C K yüz elli sekiz F bir sonundan Ağır Ceza Mahkemesi'ne açılma durumunu meydana gelmesini bekliyorum. Bununla alakalı birkaç dosya durumu var. Bakalım. Benim düşüncem şu an dosya istinafta hangisi karar verecek? Benim düşüncem T C K yüz elli sekiz istinaden ağır cezayı göndereceğini düşünüyorum. Bakalım. İlerleyen süreçlerde yine konuşuruz bu durumlar ama güzel şeyler. Hani orada T C K kırk dört delaletinde söylemem güzel oldu. Bunlar ince konular. Bunları bilmek ve öğrenmek gerekiyor. Nitelikli dolandırıcılık suçunda T C K yüz elli sekiz üç nedir? Hani bunu çok fazla açıkladım. Yine açıklayacağım çünkü çok önemli bir durum. Türk Ceza Kanunu yüz elli sekiz üç maddesi nitelikli dolandırıcılık suçunun üç veya daha fazla kişi tarafından işlenilme durumu meydana getirir. Bu duruma istinaden cezanın yarar oranı arttırılma durumu meydana gelme durumu oluyor. T C K yüz elli sekiz üç varsa sevk maddelerinde ceza yarar oranında arttırılma durumu meydana gelebilir. Hani bu süreçler önemlidir. Lakin bu suç fiili örgüt kapsamında işlenirse ceza bir kat arttırılır. yüz elli sekiz üçte suçun üç veya daha fazla kişi tarafından işlenmesi ve örgüt kapsamında işlenmesi durumunu işler. Bu sebeple T C K yüz elli sekiz üç önemlidir. Sevk maddelerinde T C K yüz elli sekiz üçün yazması bizim için bu durumu savunacak veya savunmaları yapacak bir ceza avukatının mücadelesini ve derinliği daha fazla sağlaması gerekiyor. Çünkü dosya daha da zorlaşıyor. Süreç bu şekilde.
Nitelikli dolandırıcılık suçunda T C K kırk üç bir maddesi, T C K kırk üç bir maddesi zincirleme suç hükümleri demek. Nitelikli dolandırıcılık suçunda zincirleme suç hükümleri aynı kişiye o suç birden fazla ve şekilde ve farklı zamanlarda işlenmesi demek. Yani kişi gerçekten dolandırıcılığı yapan kişi kendisini sigortacı olarak tanıtıyor. Şu şekilde ödeme durumları meydana gelmesi gerekiyor. İlk önce bir giriş bedeli alıyor. Ondan sonrasında birkaç gün sonrasında veya birkaç saat sonrasında tekrar arıyor. Bu bedel eksik, bize ayrıca şu kadar bedel depozito göndermeniz gerekiyor. Tamam diyor, onu da gönderiyor. O da yetmiyor. Ona istinaden belirli zarar durumları veyahut hani belirli bir kazanç durumunuz meydana geldi. Buna istinaden sigorta belirli bir şey ödemeniz gerekiyor sigortayla alakalı diyor. Tekrardan aynı, aynı gün içerisinde farklı zamanlarda akşam üzeri yine tekrardan bir ödeme yapıyor veyahut ilerleyen günlerde yapıyor. Bu suç fiili aynı kişiye karşı birden fazla şekilde ve farklı zamanlarda işlendiği için o zaman Türk Ceza Kanunu kırk üçüncü maddesi fiilleri meydana geliyor ve buna istinaden ceza dörtte bir oranından dörtte üç oranına kadar arttırılma durumu meydana geliyor. En büyük handikaplardan ve sıkıntılardan biri sevk maddelerinde T C K yüz elli sekiz F bir son yüz elli sekiz üç ve kırk üç bir aynı anda olursa orada çok büyük hani gerekli hukuki altyapıların sağlanması gerekiyor. Zarar gidermesinden, zarar giderilme durumlarından tutun da gerekli hukuki savunmalara kadar bu dosyalarda zarar miktarı da çok yüksekse örgütlü bir durumda işlenme durumu olsa dosya tutuklu olarak da devam edebilir. Hani kimi örgütlü durumlarda bu durumları yaşayabiliyoruz. Bu soru da harika bir soru. Nitelikli dolandırıcılık dosyasında birden fazla sanık var. Sadece kendi hesabıma gelen bedeli karşılarsam Türk Ceza Kanunu yüz altmış sekizinci maddesinden yararlanabilir miyim? Türk Ceza Kanunu yüz altmış sekizinci maddesine etkin pişmanlık durumu. Örnek veriyorum. Dosyada üç veya dört kişi var. Toplam zarar bedeli yüz bin. Bu kişinin hesabına yirmi beş bin gelmiş. Diğer kişilere yirmi beşler, yirmi beşler, yirmi beşler gelmiş. Ben sadece üzerime gelen zararı gidersem etkin pişmanlıkta yararlanabilir miyim şeklinde bir soru gelmiş. Yararlanamazsınız. Yararlanamazsınız. Sadece kendi üzerinize olan toplam iddianamedeki zarar durumu yüz bin T L olup sadece o bedel sizin üzerinize gelip yirmi beş bin T L'yi zarar giderirseniz yararlanamazsınız. Bu duruma zaten müşteki de suçtan zarar gören de muvaffakat falan etmez. Onu net bir şekilde söylüyorum. Benimle tartışmaya çalışıyorsunuz bu durumları. Ben üzerime gelen zararı ödedim. O sebeple yararlanmam gerekiyor. Yararlanamazsınız. Bunu net bir şekilde söylüyorum. O zararın etkin pişmanlık durumlarından yararlanılması için o zararın hepsinin giderilmesi gerekiyor. Onu net bir şekilde söylüyorum. O zararın hepsi de giderildiğinde, yani taraflardan biri zararı giderirse diğer kişiler de etkin pişmanlık durumlarına yararlanma durumları meydana gelebilir. Bunu net bir şekilde söylüyorum size. Yani süreçler bu şekilde. Veyahut diğer kişiler, diğer ikisi ve üçü beraat da alabilir. Hani bu süreçlerde yaşadığımız durumlar. Çözümler bu şekilde meydana geliyor. Bu durumları kesinlikle kulağınıza küpe edin. Benim hesabıma yirmi beş bin geldi. Diğerlerinin hesabına yetmiş beş bin geldi. Ben üzerime gelen zararı karşıladım. Etkin pişmanlıktan yararlanırım şeklinde bir düşünceyle girerseniz veya buna benzer bir fikir alırsanız çok büyük mağduriyetlere uğraşırsınız. Hep hem para gider. Para gitsin de özgürlük Hiçbir şey hiçbir işe yaramaz. Hani hepsini giderip de tüm her şeyi kurtarmak varken çok e, kısmi durumla hiçbir şey yapmamış oluyorsunuz yani. Bu durumlar her şey tam yapılması lazım. Eksik bir şey yapılırsa her şey domino taşı gibi gider. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Domino taşı etkileri çok önemli. O sebeple bu durumları tamı tamına eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesi şart.